Senden sonra ölüm kırık bir kol saati olarak evimize geldi. Daha önce defalarca takılıp çıkarılmış, kolunun sıcaklığını bir daha hissedemeyeceğim kırık bir kol saati. Saati avuçladım. Ölümün karşısında direnmiş, 4 saat sonra durmuş bir saat. Yelkovan bir yere kaymış, akrep bir yana. Senden sonra her gece surun ışıksız pencerelerine koştum. Ölümün sessizliğine gömülmüştü camlar. Barut kokusunu içmişti kapı pervazları. Gemiler yanaşmıştı sokaklara. Gidenler gitmiş. Kalanlar sallarla bilinmez yarınlara akmıştı. Senden sonra gergefimde renkli iplikler, baş harfini öptü parmaklarım. Parmaklarımı uzattım kuşlar konsun diye. Gelmedi kuşlar. Tanrım, kesmeselerdi ağaçları göçmeyecekti kuşlar. Göçüp gidenlerin dönüşlerini bekledim Kasımlarda. Oysa ki Kasımlarda kuşlar şehirleri terk ederdi. Kasımlar geldi, geçti, gidenler dönmedi. Buna sebep bütün aylar Kasım'dı. Kış Kasım'dı, yaz Kasım'dı. Bahar zaten hiç yoktu. Senden sonra telaşlı bir ömrün dinmeyen telaşını uğuldadı zaman. 49 yıl kısacık bir zaman. Kuşluk vaktinde akşamın kızıllığına bulandı bu kısacık an. Gidişlerinden sonra her nesne akşamın kızıllığındadır. Bir minarenin ayaklarına dolanınca yalan, hangi insanda kalır iman? Her kime sorsam gayya kuyusudur minare altı. Altı yalan, üstü ezan, yüreğimin ortasında yine sen. Senden sonra kaç gün battı, kaç gün doğdu. Güneş surların üzerinden yürüdü Karacadağ'a doğru. İhtişam sahibi olsa da dağlar da gölgelenir. Kızıllığın hüznünde bir gün daha masumca ölür. Keder çöker. Çünkü tekmil kuşlar kara bulutlara gömülür. Her günün yok oluşunda anlarım ki ölmelerimiz yeni değil. Bitmeyecek sandığımız süre kabında ha bitti, ha bitecek umudundadır günüm. Senden sonra narlı bahçene geldim. Göğsünün ortasındaki kuşlar damla damla suyla yaşama tutunuyordu. Gökyüzünde topak topak, iplik iplik bulutlar geçti. Bulutların üzerine bir kalp çizdim başparmağımla. İnsan her yaşta yeni yetme bir aşıktır sevince. Nar ekili bahçeni sularken yüreğim bu sözleri ağladı. İnsanlar ölülerden değil, ölülere aşık olanlardan korkmalı.